iki bin yirmi beş yılının on dört Haziran gecesi. Orta Doğu yeniden tutuştu. İsrail RisingLion, yani Yükselen Aslan adı verilen bir hava harekatını başlattı. Gecenin karanlığında iki yüzden fazla savaş uçağı İran hava sahasına girdi. Hedefler kesindi. Vuruşlar dakikayla hesaplanmıştı. İsrail, beklenen büyük operasyonu başlatmıştı. Ve bu sıradan bir misilleme değil, stratejik bir satranç hamlesiydi. İsrail bu saldırıyla sadece tesisleri değil, beyinleri hedef aldı. General Muhammed Bakıri, İran Genelkurmay Başkanı, askeri doktrinlerin mimarı, General Hüseyin Selami, Devrim Muhafızları Komutanı, İran'ın sert güç simgesi. Ali Şemhani, İran Ulusal Güvenlik Konseyi'nin eski sekreteri, Ayetullah Hamaney'in sağ kolu. Muhammed Mehdi Tehrançi, İran nükleer programının akademik altyapısının lideri. Ferudun Abbasi, nükleer fizikçi, eski Atom Enerjisi Kurumu Başkanı. Bu beş ismin aynı gecede hedef alınması, İran'ın stratejik aklına yapılan bir saldırıdır. İsrail açıkça diyor ki, programınızı değil planlayıcılarınızı durduruyoruz. İsrail uçakları hedeflerini şu şekilde seçti. Natanz ve Fordow, yeraltı nükleer tesisler, Tabriz ve Kirmanşah, füze üsleri ve askeri havalimanları. Tahran'ın kalbi, stratejik karar vericilerin bulunduğu konut ve binalar. Hedef alınan noktalar, İran'ın savunma üçgeninin omurgasını oluşturuyordu. Hava saldırıları lazer güdümlü mühimmatla, radar sistemleri etkisiz hale getirilerek gerçekleştirildi. Tahran'da hava savunmaları geç tepki verdi. Ancak sabahın ilk saatlerinde İran, güneydeki Amerikan üslerini ve İsrail sınır bölgelerini hedef alan yüze yakın insansız hava aracı